Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hafsa Nur Sancı Tutan ve Kerem Bürsin'in ayrılması merak konusu. Ama hiçbir açıklama yok. Eski sevgililerin ve hayranları sevenleri yeniden birlikte olar mı? Yoksa yeniden birlikte olurlar mı? Yoksa yeniden sevgilileri mi olacak? Diyen çok olur. Şimdi yüzler kimin sevgilisi birinci olacak? Diye dört gözle bekliyor. Yeniden bir haber alırsam hemen sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın. Arkadaşlar şimdilik ben bu kadar